Bugün birlikte düğüne hazırlanacağız. Şimdi de kuaföre gidiyoruz. Kızlar ben geldim.
Gerçekten bu ne?
Neden söylemedin?
Çok mu çirkin oldum?
Neyse bir elbiseni giy de bir bakalım.
Bir makyaj... <laughs> Belki makyaj ve saçla değişecektir. Öyle bir şey düşünüyorum. Yani öyle umut ediyorum. Umarım öyle olur.
Hopefully, really hopefully.
Şu anda o kadar saçma bir durumdayım ki saçımı beğenmediler. Ben de beğenip beğenmediğimi algılayamadım çünkü önce kıyafetimi giyip bakmak istedim. Yani nasıl duracak acaba diye. Bakalım. Başlıyoruz. Ee, istediğim şeyi tam anlamıyla tarif edememiş de olabilirim. Başladı yine benim ee, pratikliklerim. Şuralarda biraz yeşil bırakacağım. Burayı biraz daha fırçayla vermem lazım. Biraz iz yapıyor. Makyajımı bozuyor. Biraz gözümün altını doyurmam gerekiyor. Bunu da daha böyle kahve bir şeyle yapacağım. Bence güzel oldu. Artık rimelimi sürebilirim. Kimsiniz?
Deniz.
Deniz.
Wow.
Bir balık yüzeyine benzedi gözlerim.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Oha, içinde nasıl har- bir sürü renk var gibi gözüküyor ama aslında.
Halbuki iki far, bir highlighter kullandım.
Eda.
Saçımı da düzeltirsek cillop gibi olacağım.
Aynen.
Kaşlarım çok mu kalın ya? Sonunda hazırlandık. Tekrar kuaföre gittim, saçımı yaptırdım. Düzelttirdim, biraz daha küçüldü. Bunun dışında makyajımı tamamladım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Şimdi herkes hazır. Çıkıyoruz. Hazırız. Düğün salonuna geldik şu anda.
Evet.
Çok çalkantılı bir hazırlanma anımız olmadı mı ya?
Çok gergindi.
Çok, evet. Bu nasıl bir hizmet ya? Bu nasıl bir hizmet?
Böyle bir hizmet. Bu herkese yapılmaz.
Evet, yapılmaz.
Özel.
Deniz ayakkabılarına bakmaktan yürüyemiyorum. Çok güzeller.
Gerçekten.
Çok güzelsin. Şimdi gelin odasına gireceğiz. Damat bey.
Çok heyecanlıyız.
Evet. Bu kadar.
Yine heyecanlıyız.
Biraz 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 daha da heyecanlıyız.
Eller belli.
Su dışında içecek bir şey lazım.
Eller, ayaklar, evet.
Sorabiliriz.
It's not a table. I mean, it is a table, there is no seating.
Neymiş, gripliymiş yani.
Meyve var ama Sena, nice to meet you.
Hadi bak. Nice to meet you too, Emar.
But I, I'm in love.
I will take.
Değil mi?
Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Ne güzel olmuş.
Söyleyeceğim. Çok yavaş yavaş. Adım adım yürü. Bir daha da söyledim. Müzik uyacak zaten.
Ya.
Show, show me your shoes.
Hey, you write me my names. In... Sonra We married.
Aa. Deleting is such a good thing.
Yazıyorum buraya.
Sena, Eda, Deniz.
Traditional. Deneklerimizi hemen yerleştiriyoruz.
Bir dakika dur.
Beğendin mi beni?
On numara.
Ne kadar on?
Şu kadar.
Saçım, önceki halimi görsen de aynı şeyi söyler miydin acaba?
Ee, söylerdim abi, yalan parayla mı?
Aa, aynen öyle işte, o kadar anladım.
Evet.
Evet.
Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Sí. Que viva México, Colombia, Venezuela, toda la, toda la América.
Thank you. My father? Oh my God.
Perfect. Amazing. Ya sen ne yapıyorsun?
صاحبي كلمني وانا مش بشرب.
Çek. Bana bak, çek. Beni de mi çekin abi?
Ya evet.
Bunları gönderin ama. Kötü bir kelime değildir, çok iyi bir kelimedir. Sinekler çarpsın yani.
Ne demek? Sen biliyor musun?
Bu Ayhanca bilir, pek kimse bilmiyor.
Ne kadar sinek o kadar inek demek.
Saçmaladı, tamam. Kapatıyorum.
Bu saatten sonra normal mi konuşayım?
Evet.
Yay!
Thank you for all. How are you? How you feel?
So tired.
Tipsy, yes.
Bye.